Asu Hanım.
Merhaba.
Raşit Bey'di değil mi?
Evet Emir Bey.
Şu rapor olayını nihayet bugün bitiriyor muyuz?
Kemal Bey onaylarsa bitecek, evet.
Ee, raporda yazanlara kefil misiniz? Ona göre imzamı atayım.
Siz okumayacak mısınız?
Yok. Ne de olsa bütün sorumluluk sizde. Bir yanlış olursa önce sizin başınız yanar.
Bize güvenebilirsiniz.
Bir tek size.
Raporu en ince ayrıntısına kadar inceledik. Tüm saha şartları bizden yana.
E hadi o zaman. İmzalayalım bitsin.
Nihan Hanım! Nihan Hanım! Emir Bey toplantı odasındalar efendim. Hemen konuşmamız...
Hayatım ne güzel sürpriz.
Affedersiniz.
Rica ederiz. Fevrilikleriniz sizi renkli bir insan yapıyor.
Sevgilim bir sorun mu var?
Acelesi yok. Odamda bekliyorum.
Bizim de işimiz hemen biter zaten değil mi?
Bitti bile.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Hepimize hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Bana sormak istediğiniz başka bir şey yoksa başka bir toplantıya yetişmem gerekiyor.
Tabii tabii.
İyi günler.
Yardımlarınız için teşekkürler.
Kemal Bey, sizinle çalışmaktan onur duyduk.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Buyurun ben sizi geçireyim.
Size zahmet vermeyeyim.
Yok estağfurullah.
Sağ olun.
Ee, İstanbul'da alışabildiniz mi?
Nerede? Hala tek arkadaşım Kemal. Onunla da iş dışında pek görüştüğümüz söylenemez.
Daha yakın bir ilişkiniz var sanıyordum Kemal Bey'le.
Var tabii. Ama İstanbul insanların önceliklerini değiştirebiliyor.
Nereden çıktı şu termik santral işi? Keşke Zonguldak'a geri dönsek diyor musunuz?
Kemal'in burada kalması için güçlü sebepleri var.
Hmm. Sizin de Kemal'le.
Hepimize hayırlı olsun.
Görüşürüz.
Lütfen. Sen bugün evde dinlenmeyecek miydin? Toplantı basmak yeni adetimiz mi?
İnsanlara acı çektirmekten zevk alıyorsun.
Sadede gelirsek.
Ozan'ın başına dert açmak senin yeni eğlencen mi?
Yine neyle suçlanıyorum?
Ozan'dan tekneyi yakmasını sen istedin.
Tamamen masum. O tamamen senin kardeşinin üstün zekalılığının ürünü.
Sabah öyle demiyordun ama. Sırtını sıvazlayıp ben hallederim diyordun.
Yine arkasını topluyordum. Saçma sapan işler yapmak aile geleneğimiz bir tanem, unuttun mu? Cinayet, kundaklama. Sıradakini ben de merak ediyorum.
Senden iğreniyorum.
Asıl seni niye bu kadar rahatsız etti? Yandıysa üç kuruşluk balıkçı teknesi yanmış.
Ozan'ı cesaretlendirip yanlış şeyler yapmasına yol açma. Her ne kadar kardeşim bile olsa hatalarının bedelini sonsuza dek başkaları ödeyemez.
İyi iş çıkardın, aferin. Kemal Efendi'ye Zokka'yı yutturdun. İstediğim imzayı sayende aldım. Paranı hemen gönderiyorum. Sen bir süre ortalarda görünme.
Çantamı unutmuşum.
Beni görünce aklını kaybediyorsun.